Arkadaşlar herkese merhabalar. Durukan Şekerleme. Bu dönem yeni halka arzlara elimden geldiğince bakmaya çalışacağım. Zaten böyle bir teknik analiz eğitimi gibi olsun istiyorum arkadaşlar. Şu TradingView tarafında bakın, özellikle şu yeniden oynat kısmını muhakkak ama muhakkak kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Bakın e, bu çok şey katacak. İnanın bana, bakın trade işlemlerinizde çok şey katacak. Bir ton e, backtest yapacaksınız. Kendi hatalarınızı görmenizi sağlayacak. E, ya en basit, bakın en basit teknik analiz yolu. Bir, trendin yönü nedir? E, uptrend, downtrend, işte bir yatay. Bir de para nerede var arkadaşlar? Uptrend'de para var, downtrend'de para yok. Şimdi halka arz sonrası her zaman yaptığım gibi ne yapıyorum? Trendimi çiziyorum. Bakın arkadaşlar, trendimi çiziyorum. Günlüklerde şurası halka arz. Buradan buraya kadar bir tepki verdik. Daha sonra bakın hiçbir şey yapmıyorum. Hareketi izliyorum. Şimdi buraya bir uptrend diyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın şurada geldik. Şurada bir hareket yaptık. Bakacağız. Burası yükselecek mi? Yoksa aşağıya mı gidecek? Arkadaşlar bakın bu bölge ne yaptı? Şöyle alabiliriz. Ne yapıyorum? Bakın sadece trendin yönünü görmeye çalışıyorum. Onun dışında arkadaşlar o onu dedi, bu bunu dedi. Bakın bu düşerken burada hisse senedi alırsanız düşen trendde para yok arkadaşlar. Hani onun dışında başka hiçbir şeyin önemi yok. Bakın onun dışında başka hiçbir şeyin önemi yok. Para nerede girecek arkadaşlar? Sizin benim paramız değil. O sağda solda goy goy yapanların parası değil. Bakın para nerede devreye girecek? Beni o ilgilendiriyor. Kaçan göçen bir şey yok. Şurası artık benim için nedir? Bakın bir direnç bölgesi. Görebildiniz mi bilmiyorum. Burada satış yiyoruz. Bakacağız buranın üzerine mi atacağız? Buranın altında mı kalacağız? Günlük kapanışları izliyorum. Bir şey fark ettiniz mi? Aşağıya doğru çok istekli değil. Bakın şu an trendde böyle bir şey var. Ee, konsolidasyon, yani bir yatay birikmeye mi gidiyor burası acaba? Burada ne oluyor arkadaşlar? Buna bakmaya çalışıyorum. Yani aşağıya mı gideceğiz? Buradan yukarıya tepki mi vereceğiz? Oturuyorum, izlemeye devam ediyorum. Aşağıda bir desteğim oluştu. Bakın burada bir direnç bölgem oluştu. Burası kırılacak mı? Ve kırıldı arkadaşlar. Şimdi burası kırıldı. Atıyorum.
Bu tarafta kaç bin lot mal alacağım? on dört lira. Atıyorum beş bin lot mal alacağım. Şimdi burası kırıldı arkadaşlar. Bakın hiçbir tane lot mal almadım. iki bin beş yüz lot şuradaki kırılımla beraber günlük kapanış geldi. Burada mal aldım. Toplam kaç bin lot mal alacaktım arkadaşlar? Toplamda beş bin lot. Şurası bir direnç bölgesiydi. Artık burası benim için nedir? Destek bölgesi. Burayı neresi kırdırıyor? Şimdi burayı neresi kırdırıyor? Bakın şurası artık şöyle alabiliriz. Burası da benim için ikinci bir destek bölgesi. Bakın burada para devreye giren yerleri çiziyorum arkadaşlar. Dönüyorum. Şurayı da bin iki yüz elli. Toplam beş bin lot mal alacağım bu tahtada. Hedefim ne? Hedefim bu. Arkadaşlar bakın. Şurada üç bin yedi yüz elli ve beş bin lot bütün alımlarımı tamamladım. Neye dikkat ettim? Para nerede devreye girdi? Bakın bu arada bir trend kırılımı geldi mi? Maalesef arkadaşlar bakın şuradaki mumla beraber burada ne oldu? Bakın şurası bir trend kırılımı değil. Burada bir trend kırılımı gelmedi. Şimdi ben beş bin lot mal alacağım. Burada stoplamalı mıyım, stoplamamalı mıyım? Şimdi şuradaki hareketi bir görmem lazım arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Bakın burada tekrar yukarıya doğru bu tarafı kırdıran tutacak mı, tutmayacak mı? Onun dışında bakın arkadaşlar hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Bu arada fiyat nerelerden destek alıyor görüyor musunuz? Bakın fiyat çizdiğim yerden destek alıyor. Niye? Burada para devreye girdi. Şurada bir gap boşluğumuz vardı. Bakın gap boşluğumuz kapandı. Aşağılara doğru sarkacağız mı? Sarkmayacağız mı? Aşağılara doğru sarkarsak ne olacak? Ona bakıyorum. Bakın burada artık bir trend oluşturmaya çalışıyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Burada bir trend oluşturmaya çalışıyoruz. Bakın. Tepeler yükseliyor, dipler yükseliyor. Döndük. Buranın trend kitlesini aldık ve arkadaşlar bakın şurada destek olarak çizdiğim yerde ne oldu? Yukarıya doğru bir daha tepki aldık. Demek ki buralar artık önemli maliyetlenme bölgeleri. Şimdi şuradaki hareket. Bakın izliyorum. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorum arkadaşlar. Tepeler yükseliyor, dipler yükseliyor. Onun dışında ne yapabilirim? Şuradan bir yatay destek atarım. Bu tarafta harekete bakarım. Hani şey tarafı devam ediyor mu, etmiyor mu? Veya dönerim. Şuraya derim ki ya burada bir çanak formasyonu var. Görebildiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Ya buradaki çanağı mı alıyoruz acaba? Bakın şuraya mı alıyoruz? Mesela bakın şurada çanağı aldık. Mesela burada dönerim bir bin iki yüz elli lot satarım. Aşağıya dönerse yerine koyarım bunu.
Maalesef alım fırsatı vermedi. Trend yapımda bozulma var mı? Hayır arkadaşlar. Bakın trend neydi benim için? Yüksek tepeler, yüksek dipler. Para nerede var arkadaşlar? Para trendde var. Trend yapımda bir bozulma var mı? Hayır. Trend yapımda nedir arkadaşlar? Bir bozulma yok. Şimdi burada oluşan yapı, ben genelde harmonik formasyonlarla iş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle atıyorum, burası bir e, krep veya şöyle bir atıyorum bir bat formasyonu veya endeks bozdu, kötü haber akışı geldi. Şöyle bir cypher formasyonu. Burası ne yapacak arkadaşlar? Şu an bu tarafta önemli olan nedir? Bu. Burada trend kitlesi alınmadık nereler vardı? Bakın şurası trend kitlesi alınmadık bir alandı. Buranın trend kitlesi alındı mı? Evet, buranın da trend kitlesi alındı arkadaşlar günlüklerde. Artık trend kitlesi alınmadık. Yukarıda neresi kaldı? Şu bölgem kaldı. Likiditesi alınmadık bir alan. Şurası var. Aşağıda da likiditesi alınmadık bazı alanlarım var arkadaşlar. Bakın şunlar trend kitlesi alınmadık alanlar. Bunların hepsine ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Durukan tarafında bakmak gerekiyor. Şu an için benim görmek istediğim ne? Yüksek tepeler, yüksek dipler. Bu tarafla alakalı da belki şu bölgede örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarafta şu anda bir uptrend var. Benim için önemli olan ne? Buradaki uptrend. Şurada atıyorum. Şöyle bir fincan. Şöyle bir fincan kulp formasyonuna mı gideceğiz? Ne yapacağız? Bu taraf Durukan tarafından e, önümüzdeki dönem için izleyeceğimiz yapılar. Burada benim için en önemli olan şey Durukan tarafında arkadaşlar. Bakın günlüklerde şöyle bir yapı var. En yüksekten en alçak, yani o all time high, all time low arasındaki bölgenin range aralığı benim için çok önemli arkadaşlar. Buradaki range aralığı. Buranın sıfır elli range noktası nereye geliyor? Buranın sıfır elli range noktası arkadaşlar on sekiz otuz üç bölgesine tekabül ediyor. Burada nedir arkadaşlar? on sekiz otuz üçün üzerinde yeni bir trend başlatabiliriz veya burada günlük kapanışlarda burada yukarıya doğru hareket hızlanır. Zaten bakın şurada all time high'dan all time low'a aldığımız range bölgesinin sıfır elli. Yani şurada trend kırılımı geldikten sonra e, ya diyorum ya arkadaşlar, herkesin bir kendi tarzı var. Kimisi döner şuradaki çanağı alır. Ben mesela burada yeni grafiklerde genelde range'lerle işlem yapmayı uygun buluyorum. Kimisi de döner şuradaki gelir range'e bakar. Range nedir arkadaşlar? A T H'da all time high ile all time low arasındaki sıfır elli Fibo noktası. Burası yukarıya kırılırsa yarın öbür gün E, sıfır elli Fibo noktasının üzerine sıfır elli Fibo noktası burada benim için bir destektir. Altında günlük kapanışlarda mesela benim için bir pivot noktadır burası. Bakın. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şurası sıfır elli Fibo noktasına kadar geldi, düzeltmesini yaptı. Yani şuradaki hareket günlüklerde başladığı zaman birisi buraya ya kardeşim bu buraya kadar düzeltti, artık burası aşağıya doğru sarkarsa şurası mesela şuradaki hareket oluşmadan sıfır elli Fibo noktası olacak diye bakın şuralarda bir tepki geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nereye geliyor? Bakın nereye geliyor? on sekiz otuz beşlere geliyor. Döndü yukarıya doğru bir hareket yaptı. Döndü bu bölgeye aldı. Yani burada fiyat yarın öbür gün anlatmaya çalıştım. Yukarıya gittiği zaman e, burada da nedir? Mesela all time low on bir yetmiş dokuz. Yarın öbür gün atıyorum şurada bir hareket gerçekleşti. Şurada bir hareket gerçekleşti. Şu bölgeler mesela bizim şeyimiz mi olacak arkadaşlar? Tekrar yukarılarda bir sıfır elli Fibo noktamız mı olacak? Mesela şuralar tekrar bir sıfır elli Fibo noktası mı olacak? Yani şu bölge. Şöyle alabiliriz. Atıyorum şuralar tekrar yarın öbür gün yukarıya doğru bir hareket başladı. Artık benim sıfır elli Fibo noktam yukarıya doğru gitti buradan. Trend yukarıya doğru hızlandı. Burada bir atıyorum krep formasyonu oluştu orta uzun vadede. Tekrar benim ne olacak arkadaşlar? All time low'umla all time high'ım arasındaki mesafeler değişecek. Burada yeni pivot nokta ihtiyacım olacak. Bu tarafa da e, ilerleyen dönemlerde videonun altına beğeni, yorum gelirse elimizden geldiğince dilimizin döndüğünce bakmaya çalışırız. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.